Herkese merhaba. Bugün çaydanlığım, kireç tutmuş çaydanlığımı nasıl temizlediğimi sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda dem kısmında çaydan kaynaklı bir kararmalar oluyor. Çok kullanımda bu tamamen simsiyah olur ama şuralarda, şu kısımlarda var gördüğünüz gibi. Altının üstünü nasıl temizlediğimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk önce kireç tutmuş alt çaydanlığımla başlıyorum. İçerisine limon tuzu atıyorum. Bayağı kireçlenmiş, uzun zamandır yapmıyordum. 2 paket yaklaşık. Yani hepsini kullanıyorum. Biraz daha fazla da atabilirsiniz kireç durumuna göre. Bunun üzerine su ekleyeceğim. Limon tuzunun üzerine su ekledim. Bayağı yarısından fazlasına kadar doldurdum. Kaynayınca zaten tamamen alttan köpürecek. Şimdi demliğe gelince de demliğe de Domestos dökeceğim. Göz kararı yapıyorum bunu. Böyle bu kadar olması yeterli. Çok fazla siyahlık olmadığı için. Yine aynı şekilde bunun üzerine su ekleyeceğim. Üzerlerine suyu ekledikten sonra ocağa alıyorum. İkisi de kaynayacak. Sadece demliğe dikkat edin. Birden köpürüp taşabilir. Kaynadıktan sonra kısın, kısık ateşte tamamı kaplanmış şekilde kaynasın. Suyumuz kaynamaya başladı. Yaklaşık bir 15 dakika kadar böyle kaynaması gerekiyor. Altı açık. Taşma sıkıntısı yok onda. Demlikteki ozon da kaynamaya başladı. Fokur diyor. Önemli olan ocağınız taşmasın. Onun haricinde bir sıkıntısı yok zaten. Kaynayınca altını kısacağım. Bir 10 dakikada öyle kaynayacak. Şu an altını kıstım. Böyle bir 10 dakika kaynayacak. Demliğimdeki ozon yaklaşık 10 dakikadır kaynıyor. Şu an ocağın altını kapattım. İçindeki suyu boşaltıyorum. Görüyorsunuz. İçi tertemiz. Daha sonrasında bunun içine biraz su koyup bekletiyorum ben. Ozonla kaynattığım için. Beklettikten sonra yıkıyorum. İşlem tamam. Şimdi çaydanlığın altına bakalım. Onu da ocaktan şimdi aldım.
Şimdi deterjanla, yani şöyle fırça da olabilir, bez de olabilir. Sadece iki döndürdüm. Bakın kireçten eser yok. Tertemiz. Bunu şimdi normal yıkıyorum. Şimdi en sürpriz kısmı çaydanlığımın dışının temizliğini, parlatmasını beyaz sabunla yapıyorum. Beyaz sabunu bezime sürtüyorum köpürmesi için. Köpürtüyorum. Çaydanlığımın dışını bununla hem temizleyip hem parlatmış oluyorum. Beyaz sabunu birçok yerde kullanıyoruz. Yine başka videolarla örnek olarak göstereceğim bunu. Beyaz sabunu nerelerde niye kullandığımı. Sararmış lekeler, bütün hepsi çıkıyor. Evet, çaydanlığımın içi de dışı da tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi parlıyor. Sonuç mükemmel. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.